Bugün buraya geldik, işverenlerle görüştük. İş başvurusunda bulunduk. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ederiz.
Büyükşehir Belediyesi olarak merdiven olmak, onların engelli istihdamının yolunu açmak bizi ziyadesiyle mutlu ediyor. Çünkü engelli vatandaşlar sosyal devlet çerçevesi içerisinde topluma katılması gerekiyor. Bu yıl sonuna kadar 50 kişi hedefliyoruz bu proje kapsamında.
Büyükşehir Belediye'mizle beraber ortaklaşa düzenlemiş olduğumuz bu buluşma noktasında bugüne kadar 20 engelli iş arayanlarımızı işe yerleştirdik. Her hafta Perşembe günü saat 10'da devam edeceğiz.